Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Spotify'ın üyeliğini nasıl iptal edeceğinizi göstereceğim. Umarım videoyu beğenir, kanalıma abone olup like atarsınız. Şimdi arkadaşlar, Chrome tarayıcısına giriyoruz. Chrome tarayıcısına girdikten sonra tarayıcıya Spotify yazmanız yeterli. Zaten Spotify'ın sitesine giriş yapacağız. Sitesine giriş yaptıktan sonra arkadaşlar, şuradan sağ üstte tıklıyorum. Oturum aç diyorum. Arkadaşlar hangi şeyden, mail üzerinden filan şey yaptıysanız veya Facebook'a bağladıysanız veya Apple ile onunla giriş yapacaksınız. Ben Face'e bağladığım için Face'e devam et diyorum direkt. Şimdi geldi. Şöyle geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Spotify'ın şeyindeyiz. İnternet tarayıcı arayüzündeyiz. Bundan sonraki işlemimiz yine eğer telefondan yapıyorsanız, ben telefon internetten yapıyorum. Farklı yönde olabilir ama önemli değil. Şu hesap işaretine tıklamanız. Yanlış oldu. Şunu geri geleyim. Hesap işaretine tıklıyoruz tekrar. Sonra hesap genel görünüm diyoruz. Hesap genel görünüm dedikten sonra burada bir seçenek var şöyle arayüzde. Hesap genel kısmından önceden e, şey yazıyordu burada, üyelikler yazıyordu. Şu an mevcut planlar yazıyor. Üyelik yerine plan şeklinde değiştirmişler. Mevcut planlara tıklıyoruz. Mevcut planlara geldikten sonra arkadaşlar şöyle aşağı iniyoruz. En aşağı, sayfanın en aşağısında burada değişik değişik üyelikler yine var. Buradan aşağı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz ve karşımıza premium'u iptal et yazıyor. Arkadaşlar buraya bastığınızda şöyle basalım. Buraya bastıktan sonra şimdi bu sayfa iptal ete bastık. Sizi e, iptal etmemeniz için bazı şeyler getiriyor. Şarkılar reklamlı duyacaksınız filan, yok alt altı şarkı atlama hakkınız olacak filan. Yani emin misiniz diyor. Yani iptal etmemiz için biraz uğraşıyor daha doğrusu. Evet, iptal ete yazıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı indiniz. Sizden niye iptal ettiniz? Ana sebebi nedir filan diyor. Bunda istediğinizi doldurun, size kalmış. Ödeme faturalarında sorun yaşadım. Şurası, şundan, hangi sebepten iptal ediyorsanız veya farklı bir sebep yazabilirsiniz. Rastgele. Ne diyelim? Ee, yeterince kullanmıyorum. Evet. Hmm, tekrar üye olmayı düşünüyorum falan diyor. Ee, son derece düşük bir olasılık diyelim. Gönder diyoruz.
Şöyle gelelim. Geri bildiğimiz için teşekkürler. Gerçekten minnettarız. Hesaba geri dön diyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar aynı şeyi yapıyoruz. Genel görünüm diyeceksiniz. Mevcut planlar. Şöyle aşağı iniyoruz. Bakın artık premium değiliz. Yeniden plan seçmemizi istiyor. Premium iptal oldu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.